Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slenderman TC'leri oynayacağız. Şimdi direkt başlayalım. Zor da oynayacağım. Şu an evde herkes uyuyor. Ancak ben şu an uyuyamadım. O yüzden şimdi yeter. Oğlum, kapı ne gitti ya? Çok korkmaya çalışacağım. Çünkü ha, ilk kitabımızı bulduk şu anda. Güzel. Allah kahretsin. Öldük. Neyse, pes etmek yok, bitireceğiz bu oyunu. Şimdi tekrar başlıyoruz. Vallahi var ya, altıma ettim neredeyse. Demek ki çok şey oynamayacağız. Kapının arkasında. Aha. Altıma saldım, dur. Çok şey dönmememiz lazım. Yoksa hepimize selam söylerler. Altıma saldım herhalde. Bağırma. Altıma sıçıyorum çünkü. Evet, bir dolap var. Hadi. Altıma saldım. Yavaş dönmemiz lazım yoksa hepimize selam söyler. Tamam. Böyle gidelim. İnşallah çıkmaz çünkü. Anasını.
Orospu çocuk. Altıma sıçtım ya. Kaç dakika oldu? Bak zaten gecenin bir saatinde buraya gelmiştik ya. Oğlum ben hiç etrafı gezdim. Bir tane kitap <laughs> Oh lan çocuk. Altıma sıçtım. Aynen. Buraya geldiğimiz için kesin bedelini ödeyeceğiz. Anahtar yok, bir şey yok. <laughs> Nereden çıktı o bu? Kesin bir şey çıkacak. Çıkmazsa boşuna mı geldim? Ha? Koymasaydı içerim biraz. Of. Hadi devam. Bundan korkmam yani. Ne oldu? Burada bir yerde kapı yok mu? Boşuna gelmişim herhalde. Onca yola geri gideceğim. Öleceğim vallahi. Öleceğim süper. Gitti.
Kaç dakika? 6 dakika iyi. Hadi lan bir anahtar ya. Şu an tek ihtiyacım olan anahtar. O kapıyı açmak. Onu istiyorum. Oğlum her yere baktığımda şey yapamadım. Bulamadım anahtar. Dursun, iyice bakmamız lazım herhalde. Neyse gene bitiremedik. Neyse umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.